Analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Abone olurken de şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Şimdi burada abone ol butonuna tıkladıktan sonra birçok kullanıcı bu şekilde bırakıyor abone oldum diye. Fakat böyle bildirimleri almazsınız. Bakın burada üç tane seçenek var. Bunlardan en baştaki şu tümünü işaretlerseniz yeni gelecek videolardan da bildirim alacaksınız. Eğer bildirim almazsanız ya ana sayfaya düşer, sizin ana sayfanıza düşer ya da benim kanala girip oradan bulmanız gerekir videoları. Bu önemli çünkü. Anadolu Efes'i en son yirmi Kasım iki bin yirmi üç, geçen sene, yani bir sene olmuş analiz yapalım. Tekrar bir analizi yapma gereği duydum. Şimdi kapak resmindeki e, başlığı görüp eğer bir beklenti oluştuysa e, ona göre hani bir kafanızda bir şey canlandıysa ön yargılı olmayın. Şunun için diyorum. Çünkü orada binler kulübüne gidecek diye bir başlık attım ben. Ama bunu sizin kafanızdaki uygun sürenin ilerisinde bir sürede yapabilir. Ya da beş yüzlere gider, örnek vereyim, bölünebilir. Öyle yapabilir. Yani bunu bilemediğimiz için sonuçta ama gideceği yer orasıdır, bellidir. O yüzden vay efendim öyle oldu gitmedi, şöyle diyor, clickbait'ti de, kimse demesin. Şimdi zaten şu üç yüz beşlere kadar gelmiş. En son bir zirve seviyesi buradaydı. Daha sonrasında bu zaten Temmuz'a geliyor bu düşüş. on sekiz Temmuz, on yedi Temmuz buralarda başladı zaten düşüş. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım dört ay oldu. Muhtemelen önümüzdeki ayda geçecek. Biraz yükseldi gerçi bugün biraz dokuz bin beş yüzlere kadar ama kalıcı olmuyor. Tekrar geri geliyor endeks vesaire neyse. Buradan en son şu dibe kadar gitti. Yani yüz yetmiş dörtlere kadar gitti. Şimdi aslında burada baktığımızda, şimdi günlükte baktığımızda iki yüz günlük ortalamanın da altına gitmiş gibi görülüyor ama baktığımızda bu ise daha yirmi aylık ortalamasına bile değmemiş. Yani fiyatlı ortalama bir yerde buluşmaya çalışıyor şu anda. Ki baktığımızda ne zaman? Haziran iki bin yirmi ikiden beri hep yükselen bir trendi var. Özellikle şu Mayıs iki bin yirmi üçten sonra, seçim zamanından sonra daha da yükselen bir trend, hiç düşmeyen bir trend oldu. O yüzden bu düşüş her ne kadar çok bile görünse, yani üç yüz liradan iki yüz liraya kadar bir düşüş olsa bile neredeyse yarı yarıya bir düşüş var. üç yüz liradan yüz elli liraya düşmüş neredeyse. Olsa da aslında bu normal. Bu illaki toparlayacaktır. Şimdi haftalıktan bir bakalım. Dolar bazlı daha çok daha çok seviye söyleyebiliriz.
Şurada şu trendi varmış. Bu trendi güzel altına gitmiş ama tekrar toparlar gibi yapmış bak. Şuradaki şurayı kırmadığı tam ortalamalarda denk geliyor. Haftalıkta. Yani bu seviye ne? iki yüz on lira. Şu anda iki yüz on lira. Güzel destek, hatta iki yüz on. Yani bir lira iki lira eksik olur, o kadar çok takılmamak lazım. iki yüz on lira güzel destek. Burayı kırmaması gerek. Kırarsa, yani kırmaması gerek derken aman kırarsa öldük bittik değil de kırarsa ne olur? Şuradaki diplere bakılır. Bak burada ne yapmış? Şuradaki dipleri çok gitmemiş altına bak. yüz doksan iki buçuk. Bu videoları da sonuna kadar izlerseniz daha ileriki seviyelerinden, yani dolar bazlı izlediğim için faydasını görürsünüz. En altta da zaten yüz yetmiş dört yazmışlar. Burada bu şekilde yazıyorum. Şey anlaşılmasın. Ben burada fiyat tahmini tahmin etmece ya da doğru tutturmaca oynamadığımız için hani diyen olur her ihtimale karşı bütün hedef şeyleri yazıyor. Tabii kendimi garantiye almak için derken yani ben bunu da diyelim ki bu fiyattan aldım. Nereye düşeceğini bilmezsem nereden bileyim? Belki üç yüz liradan aldım iki yüz ona düşeceğini bilmeden gibi. Yukarıda da şu üç yüz beş var ama onu tekrar yazacağım. Şu anda bunları hedef olarak aslında şey olarak yazıyorum. Yani hedef derken yani görünen seviyeleri, görünmeyen seviyeleri videonun devamında e, söylüyor olacağım siz kanala abone olurken. Burada da eğer gidebileceği seviye şuralar olabilir. iki yüz altmış ikileri hani iyi bir atak yapsa iki yüz altmış ikiler şuradaki mumlara kadar ya da şuraya kadar iki yüz altmış altılara kadar bir atak yapabilir. Yani tabii daha yukarı üç yüze de direkt gidebilir ama şu anda görünen seviyesi bu gibi. Ha, şunu diyen olacak. Burada bunu yaptıysa peki burada bir çanak oluşuyor gibi. Bunu katlamaz mı bu şekilde? Elbette ki katlayabilir. O zaman nerelere geldi? üç yüz altmışlara. Hatta ve hatta eğer olursa üç yüz altmışı geçelim. Çok bilimi bilimi önemli değil. Hedef ne oluyor? dört yüz otuz üçler. Hatta dört yüz otuz beş. Yani şimdi şu, burada ne dedim? En başta dediğim şey işte beklenti. Ben şimdi burada bu dört yüz otuz beş dedim. Videonun başında da bin lira gidecek dedi diye okudu gelen kişi. Aa şimdi iki yüz lira buradan alsam dört yüze gidecek. Ama ne zaman işte zaten milyonluk soru. Herkes bilmeye çalıştı. Bilemeyeceğimiz için insanın beklentisi hemen bu. Bir dahaki şimdi bu kadar düştü. dört aydır düşüyor endeks. Bir yükselirse Gene bir rally'e çıkarsa bir ay, iki ay, üç ay gider. E, bu da o zaman dört yüze gider, belki gider beş yüzlere dersin ama işte beklenti ters gidebilir. Onu, ona dikkat etmek lazım. O yönden çok insanlar yanılıyor. Şu anda ilk hedefimiz şunu diyebiliriz: dört yüz otuz beş. Şimdi güzelce gidiyoruz. Muhtemelen de şu yüz yetmiş beşlerin altında bu kadar sarkmadıysa bundan sonra da buranın altına sarkmasın bir zahmet. Sarkmasın derken yani sarkma, sarkmayabilir. Günlüğe bakalım. Günlükte bir şey var mı düşen trendimiz? Şuradan artık şunu sileceğim. Şunu, şunu da sileceğim. Pardon. Şu seviyeyi şuraya aldım. Aşağıya aldım ki görünsün. Şuradan bir düşen trend bak şu şekilde. Normalde şimdi ne alaka diyeceksiniz ama bak bu trendde hisse ezilmiş, yani dövülmüş, düşmüş, çıkamamış, kıramamış. Buralarda zaten burada gitmiş, burada da kıramamış. Bak burada kırmış Allah'tan. Yoksa burada böyle aşağı doğru ezebilirler. Daha, daha aşağı gitmese bile aş-, şurada geçireceği, yükselirken şu alanda geçireceği şey bu aşağıda geçirebilirdi. O yüzden bu bile iyiye işaret. Hatta bak yüz yetmiş beş, bak gördün mü buradan da yüz yetmiş beşin altında hani merak eden varsa diye söylüyorum, bunu söylemeyelim. yüz kırk sekiz, yani yüz elli lirası. Düşen trend direnci, yani direnci değil de artık kırdığı için buraya destek olmuş. Yani yüz elli. Bu hisse artık bu kadar düşmediyse zaten hani yüz elliye çok çok ekstrem ultra bir şey olması lazım. Bunu gelecek hedef olarak yazmıyorum. Bu hissenin yüz elli lira şu anda dibi gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi yüzde elli geri gelmiş olur yüz elliye de giderse. Şimdi dört yüz otuz beşin üstünde hedef olup olmadığına bakacağız. Merak edenler var. Bin, kapak resmine baktık. Binler Kulübü'ne gidecek diye geldik. Analiz hiç onu göstermiyor. dört yüz lira, beş yüz lira diyor. Zaten üç yüze geldi. Ben üç yüzden aldım zaten bunu ya da şurada iki yüz ellilerden aldım. dört yüze gitse bu kadar zaman bekledim. Bir şeyi karşılamıyor diyen olacak. Evet, haklısınız. Ama ben de haklıyım. O yüzden bir kanala abone olmadığınız hala kanala abone olursanız devamı gelecek videonun. Bakalım. Şuradan bir de Fibonacci seviyesine bakalım. Bak bir altı yüz on sekizi üç yüz seksen yediye geliyor. Burası ne? Şimdi ben bizim hedef neydi? dört yüz otuz beş ve hep neye dikkat etmek gerek diyorum yukarı çıkarsa da. Ya şu bir altı yüz on beşte durur ya da onun ya aşağısında ya biraz üstünde durur. Şimdi bu dört yüz otuz beş lira hedefi bu bir altı yüz on sekizin üstünde olduğu için ister istemez Tabii ki de bir altı yüz on sekizde aa, buraya kadar gitti, buradan dönecek. üç yüz liradan seksen lira mı kâr gidecek hisse? Saçmalama diyen olan, diyecek olanlar olabilir. Şunun için diyorum, ilk etapta hani üç yüzlerin üzerinde takılan olursa bu hisse üç yüz, üç yüz on, üç yüz ellilerde bu üç yüz seksen altı, yani bu Fibonacci seviyelerine dikkat etsin. Yani buralardan aldığının farkında olsun. Ya da buralara yakın bir seviyelerden al, e, alacaksa aldığının farkında olsun ki e, ona göre sonra düştüğünde şey yapmasın. Yoksa dört yüz otuz beş hedefine illaki gider ama bu üç yüz seksen altılarda bir düzeltme yapar. Çünkü bu sefer üç yüz liradan gelmeyecek. Ne kadar e, Temmuz'dan beri üç yüzün üstüne daha yeni çıksa da zaman yemiş olsa da üç yüzden üç yüz seksen altıya gitmemiş olacak. Nerelerden? yüz yetmiş beşlerden üç yüz seksen altılara gitmiş olacak. O yönden düşünülürse yanılma payı daha da aza düşer. Şöyle söyleyeyim, bakın. beş yüz yirmiyi gösteriyor şeyi, iki altı yüz on sekizi. Bunlar zamanla kırılır. Burada ne gösteriyor? altı yüz elli üç. Tabi bunlar illa gelecek diye söyleyeyim. Hani ileriki seviyelere merak eden varsa yedi yüz otuz beş. Ya burada şu var yani bin, biraz da bin T L, binler kulübü biraz da şey, e, mizansen yani nasıl diyeyim? İlla nokta atışı bin, dokuz yüz doksan, dokuz yüz, küsürler dokuz yüz, sekiz yüz doksan dokuz değil. Örnek vereyim, bunun bu altı yüze de gelmesi ya binlere gitmiş kadar sayılır yani, buradan birebir gidiyor çünkü. Zaten bu hisse zaten toplanmış. Açık söylemek gerekirse. Yani kimse, sen ben küçük yatırımcı buradan bu hisseyi atıyorum bin tane alıp iki yüz bin lira verecek. Onun riskine girecek. Adam der ki diğer yerde başka şeyler var. Bu çok önceden buralardayken toplanması, hatta hatta şu iki bin, iki bin yirmi birler, hatta bir şey göstereceğim şimdi dolar bazlı grafiğe geçmeden buraya kadar izlediyseniz bu hisse asıl ne zaman toplanırmış biliyor musunuz? Bakın. Gelsin geri. Neredeydi orası ya? Grafik o kadar şey ki. Heh, şurada işte. Şurası ne? iki bin Ocak iki bin yirmi üç. Yani şu alanda bak, sol omuz, baş, şurada sağ omuz, şuraya kadar gidiyor. Şurayı tamamlıyor. Tekrar şurada bir ne oluyor? Boşluk. Pardon pardon burası değil. Pardon pardon pardon. O kadar şey ki grafik. Şurayla karıştırdım. Pardon, özür dilerim. Heh, buraya. Burası tam bir tobo bakın. Neresi bu? Aralık yirmi bir. Sol omuz, baş, sağ omuz. Şuraya kadar. Sağ omuz. Şurada çıkıyor. Buradan ne oluyor? Tekrar geri geliyor. Bakın şuralara kadar geliyor. Buradan sanki tekrar şu bölgelere gelecekmiş gibi. Ardından ne oluyor? Bu kopuyor. Bir daha buradan nerelere geliyor? iki yüz on sekiz, üç yüz liralara gidiyor. Bu da güzel bir toboya örnektir. Şunları sileyim. Hatta göstereyim.
Yani analizle ilerisi gerisi her türlü seviyelerini söylemiş oldum. Durumunu söylemiş oldum hissenin de. Güzel bir analiz oldu. Bir yıldır yapmadığım için iyice her şeyini konuşmaya çalışıyorum hissenin. Bak şurada bir şey, şurada bir, hatta şöyle bile yapabilirsiniz yani, fark etmez. Şu alana bak. Katlamış mı? Katlayınca katlıyor. Neden? Toplanmış. Bu arada toplanmış. Bu Tobo alanında toplanmış bu hisse. Bak. elli altılarda bile durmamış. Ama ne olmuş? Şuradaki boyun çizgisini kırmış. Bak şurada insanları dökmüşler. Birçok kişi belki burada satmış olabilir. Düşecek diye. Çünkü şuradaki şuradaki diplerin altına gidiyor gibi bir izlenim. Tek, yani tobo bozuldu izlenimi yaratılmış. Ama şuradan güzel koparmışlar tekrar hisseyi yukarı. Ve bak ne kadar gitmiş trendi. Nereden nereye, nereden nereye bak. Buradan buraya. Evet, şimdi günlükte bu kadar analiz yeter. Yani günlükte derken T L bazda. Dolar bazda bakalım bir de dolar bazlı. Dolar bazlı analizini yapmıştım zaten. Geçenki videoda galiba hatırlam yanlış hatırlamıyorsam. Daha gideceğimiz çok yerim, gidecek çok yerimiz var. Şimdi nerede durmuş bu? Gene bayağı gitmiş ama bak iki bin yirmi iki Haziran bir dolarlardan, bir yetmişlerden, ikilerden bak buralara gitmiş dokuza. Buradan geri gelmiş. Ve burada nereye denk geliyor? Bak, iki bin on sekiz tepesi bu. Birçok hisse iki bin on sekiz tepesini geç, geçemezken bu geçmiş bile. Bak iki dolar geçmiş yani yediymiş. Geçmiş. Şurada ne var? Bir sonraki hedefi iki bin on dört, Ekim iki bin on dört tepesi olabilir. on üçler. Yani çünkü şu arada şuradaki oyalanması bittikten sonra şurada yaptığı gibi bu arada pek bir şey yok. Engelleyecek mum vesaire, bakalım geçmişe dair. Yani şuralar buralar var ama yani şu alanlar var ama işte bu zaman yer ama bu alanda geçirecek. Yani şu hedefi on üç otuz dörtler olacak. on üç otuz dörtler olacak. Aşağıda zaten gel-, geleceği yere kadar gelmiş sayılırım. Bakalım buradan ne gö-, gösteriyor. Şuradan düzeltmesine bir bakalım. Bak, on bir yetmiş altı hemen buraya yazalım. on bir yetmiş altı yetmiş altı dolar. Bak burada da on altıları gözüküyor. on altılara bakacağız birazdan. Buradan şuradaki seviye ne dedik? on üç altmış sekiz, on üç lira diyelim. on üç altmış sekiz.
Şimdi bunun da daha yukarıda seviyesi var mı onu yine bakacağız. Ama bunlardan önce gene şuradaki tepeyi bir test eder bu. dokuz on liralara. dokuz on dolarlara pardon, lira diyorum. Yanlış ağız alışkanlığı. T L'ye. Şöyle bir bakalım hemen geriden. Bak grafiğe baktığımızda şöyle bir şey de görebiliyoruz. Gördün mü? Dipler birleşti. Bak nereye geldi? on yedi elli sekiz. Yani az önceki Fibonacci seviyesi neydi? on altı bak. on yedi elli sekiz. Tabii bunları böyle hedeflere veriyoruz. Bu hedefler biliniyorsa çok da hızlı bir şekilde götürmezler. Ama olsun, ben gene de söyle, söyleyeceğim. Şurada şuradan değil de bak şöyle alırsak bak zaten şuradaki düşen trendi vesaire kırmış şu şekilde dersek, hatta daha da geriye alırsak kırılmış vesaire. Neyse ona bakarız. Peki buradan böyle geldi. Asıl trend kanalı bunun bu değil miymiş? Trend kanalı şu. Bu. Böyle belki böyle gidecekti bu hisse. Ama ne oldu şurada? iki bin on üç, on dört, on beşlerden sonra hop şurası iptal. Yani en azından şurada şu kanal derinliği kadar bir gidiş aşağı düşebilirdi. Çok orantısı gitmiş. Tekrar yani eğer bir şeyler düzelecekse olumlu yönde bu hissenin buradan şu ana trendine girmesi beklenebilir. O da on yedi elli sekiz şu andaki seviyesi. Bu ne kadar uzarsa bakar, e, takip edilmesi gerekir. Atıyorum daha da ileride oldu mesela on dokuzlar yirmiler. Tabi bu ne kadar zaman yediğine bağlı. Burada da hatta şunu tekrar düzenleyelim. Direkt birebir paralel olmasına gerek yok. Öyle bir şartımız yok. Şu şekil. Bak gördün mü? yirmi yediler. Şöyle yapayım biraz daha. yirmi yedi. Yani otuz dolar gibi bir seviye yapıyorum ama yirmi yedi yapacağım. Yani bu tabii ki her şeyin e, nasıl diyeyim iki bin üç dönemindeki gibi, hatırlayanlar varsa o dönemdeki gibi bir şey olursa yirmi yedi olmaz, yirmi beş olur, otuz olur, beş, o aralarda bir seviye. Zaten şuraya geliyorsa artık o binler kulübüne gitmiş sayılır yani. O tarzdaki bir şey olması lazım. iki bin üç yılındaki bir hava olması lazım. Öyle bir Türkiye olması lazım ki anca o şekilde ekonomik yönden vesaire borsa gelişsin, o olsun bu olsun, o şekilde ilerlesin gitsin.
Onun dışında biraz zor. Şu anda şuradaki bak. Şu iki bin on sekizdeki dipleri aşağı destek yapmış mı ona bakalım. Ee, yok. Şurayı tekrar kırar. dokuzdan önce de şunlar var yani. Şuraya kadar on, ona kadar diyorum ya, on lira direnç. Asıl şu onu kırarsa on liralara bakayım. Tabii on lirayı kırarsa on lirayı da yazacağım ben buraya. dokuz yüz altmışlar falan ama on dolar. Pardon, hep lira olarak söylüyorum ama önemli değil. on dolara kırması lazım ki ve üstünde kalıcı olması lazım ki şu dediğim on yediler, on bir, on üçler, on altılar falan hedefe girsin. Şu on yedide zaten ana trendine girişin des-, girmesinin desteğidir. Şurada haftalığı alıp şuna bir bakacağım. Aşağıda daha desteği neresi olabilir diye. Nereye des-, ya da nereye destek yapmış. Yani şurada da aşağıda da ne var? beş dolar var gibi. Evet, beş dolar aşağıda gelecekse beş dolar artık gelmediyse bu saate kadar ancak ne olabilir? Dolar yükselir. E, dolar T L yükselir. O yönden kendine işler. Yoksa burada doların beş T L'ye gelip şey yapacağı yok. Bir de şuna bakmak istiyorum. on dediysem bak şurada da zaten altı doksan beş yedi dolar. yedi dolarda da burada bir direncimiz var. Direnç derken küçük bir trend yapmış. Yani şu yedi var yani. Seviyeleri bilin. Evet, hem T L bazlı hem dolar bazda dolar bazlı bütün seviyelerinden, bütün fiyatlarından, hedeflerinden bahsetmiş bulunuyorum. Sizlerden tek ricam kanala bu kadar analize rağmen, yirmi dakikalık bir analize rağmen analiz oldu. Kanala abone olup videoları beğenmeniz ki daha çok kişiye ulaşalım ve daha çok bu tarz video gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.